Evet, Halil Akdaş hemen bölümünü ve bölümünü söyle.
Efendim, Maraş Üniversitesi Makine <laughs> Teknikerliği bölümünü bitirdik.
Evet.
Üç arkadaş bağımsız, birbirimizden bağımsız uzun yıllardır görüşüyoruz fakat üçümüz bir araya gelmemiştik. Çok güzel bir buluşma oldu. Gülsen Hanım buna vesile oldu. Teşekkür ederiz.
Seve seve.
Adem Bey'in de yeni yerine hayırlı olsuna gelmiş olduk bu vesileyle.
Teşekkürler efendim.
Aynen öyle, evet.
Evet.
Sağ olun. Allah razı olsun. Evet, Gülsen arkadaşımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Kendisi gerçekten bu konularda bir araya getiren, birleştirici. Türkiye'ye özellikle Türkiye'ye böyle değerli bir arkadaşımız var. Bence bütün dünyaya nam olmuş birisidir kendisi.
Teşekkür ediyorum. O sizin güzel görüşünüz.
Ki eminim ki yurt dışındaki hemşerilerini de bulup ulaşıyorsundur sen kesinlikle.
O tabii tabii Moskova'da takipçilerimiz, bizi arayanlar, Almanya'da, Belçika'da, ha, hatta Almanya'da bizim Ali Demirci doktorumuz var.
Bak buyur. Yani Türkiye yetmez ki bu.
Karı koca doktorlar bizi takip ediyorlar ve geldiğinde de muhakkak yanımıza uğruyorlar. O zaman hep beraber Almanya'ya da gidebiliriz.
Hasret, memleket hasreti çeken herkes sende buluşuyor. Ortak nokta.
Aynen öyle.
Biz de üniversiteli arkadaşlar olarak kendisi sayesinde uzun yıllar sonra bir araya geldik.
Aynen.
Hazır bu vesileyle şimdi birlikte bir sohbet edelim istiyoruz.
Harika, çok güzel. Evet, biz bu anı yıllardır bekledik ve üçümüz buluştuk. Hemen ben şunu da ekleyeyim. Arkadaşlarımızın kızlarını, yani e, eşlerini gittik istedik.
Evet, aynen öyle.
Nişanlarını yaptık, düğünlerini yaptık. Biz böyle arkadaşız. Şimdi de çocuklarımızı seviyoruz.
Paylaşıyor bir de dünyayı.
Yıllar sonra, evet yıllar sonra üç arkadaş bir araya geldik. Üçümüz de Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi mezunlarıyız. Biz bu anı kaç yıldır arıyoruz ve bekliyoruz. Aslında hepimiz her gün birbirimizle görüşüyoruz fakat yan yana gelemiyorduk.
Ayrı ayrı.
Duygularınızı alabilir miyim?
Efendim çok